Taze portakal aromasıyla yapımı kolay, yumuşacık dokusu ve muhteşem lezzetiyle portakallı kek hazırlıyorum. Karıştırma kabına yumurta ve şekeri ilave edip köpük kıvamına gelene kadar çırptım. Yarım su bardağı portakal suyu ve bir adet portakal rendesini ilave edip üzerine e, un ve kabartma tozu, vanilya ilave ediyorum. Tekrar spatula ile karıştırarak kekimin hamurunu hazırlıyorum. Hazırladığım kek hamurunu yağlanmış ve unlanmış bir kek kalıbının içerisine döküyorum. Önceden ısıtılmış fırında yüz yetmiş beş derecede pişiriyorum. Kekim pişerken ben de sosunu hazırlıyorum. Bir tencerenin içerisine portakal rendesi, portakal suyu ve şekeri ilave edip üç dört dakika kadar kaynatıp ılıtıyorum. Fırından çıkan muhteşem güzel kokulu portakallı kekim hazır ve hazırladığım şerbeti ılık bir şekilde portakallı kekimin üzerine döküyorum. İçerisinde yağ olmayan, az malzemeli, yapımı oldukça kolay, lezzeti şahane portakallı kek tarifimi mutlaka deneyin. Çok beğeneceksiniz.